Vlog kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Seher'e bir sürpriz yaptım. <laughs> Seher kabak dolması yapacaktı. Haberi yok. Çekelim dedim. Yok çek olmaz dedi. Gerek yok dedi. İnsanlar aç zaten oruçta dedi. Ben de ya dedim yok herkes işte vakit geçirir bizi izler dedim. Yarın dedim sabah. Yarın atarız bu videoyu dedim. İzlerler dedim. İlk iftarımız arkadaşlar. Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Gerçi sizin Ramazanınızı kutladık biz şeyde de. Bahçe çekiminde de seyrettik. Bahçeye fide diktik. Bilmiyorum bundan önce mi izlersiniz sonra mı? Seher Hanım bugün ben aslında köfte piyaz. Az bir 3-4 tane köfte yani ikişer üçer köfteyle piyaz bir de yanına çorba yapalım dedim idi. Acıktım ben. Oruç insanı hakikaten <laughs> hiç acıkmayan insanla bile <laughs> zorlanıyor. Biraz da fazla konuştum herhalde Seher.
Olabilir.
Biraz da yutkunuyorum, acıkmışım. Hakikaten saat kaç?
<laughs> Var.
Daha var. Daha çok değil mi? Kaç? 3 falan herhalde. Çok var. <laughs>
Çok var yani. Benlik bir sıkıntı yok.
Benlik var sıkıntı.
Ben açlığa alışkın olduğum için diyetten ötürü.
Aynen. Aynen aynen. Ne yapıyorsun Seher?
Kabakları soyuyorum. Şimdi ikiye böleceğim. Ortalarını şey yapacağım.
İçlerini oyacaksın.
Oyacağım. Ondan etli kabak dolması yapacağım.
Etli kabak dolması yapacaksın. Malzemelerin ne?
İşte sen biliyorsun işte gör şöyle.
<laughs> Dereotu. Patates var kız orada.
Patates de dolduracağım ha az bir şey. Onu da seviyorum ben çünkü.
Allah Allah. Ben yemem.
Ben yerim.
Ha, şimdi dereotu. Bir şey daha. Ha, şurada pirinç var.
Soğan lazım.
Soğan lazım. Normal soğan.
Tabii normal soğan.
Tamam.
Rendeleyeceğiz.
Ha.
Kıyma.
Ha, soğanı rendeleyeceğiz değil mi? Naneyle.
Tabii.
Doğru. Biz daha önce bir şey doldurduk muydu böyle ya?
Nane. Doldurduk. Sen doldurduydun.
Kabak değil mi?
Kabak çektik yapamamıştık.
Çektik miydi? Bir onu izleyin, bir bunu izleyin bakın. Yapamamış mıyız?
Yapamamıştım.
Yemin et. Yaptık ya. Yapmışızdı. Belki güzel olmamıştı ama. Ben mi yedim sadece?
Yo yedik herhalde.
E niye olmamıştı ya?
Bilmiyorum ki ben hatırlamıyorum yediğimizi yemediğimizi. Ben diyetteymişimdir belki.
<laughs> Büyük ihtimal. Ben mi daha yaptım kabağı, doldurdum?
Hatırlamıyorum. Bir şey oldu yani. Kabakları yapamadık.
Ben oyamadım herhalde. Yasemin hatta dediydi orada şeyle falan.
Ha, bir oyma olayı falan oldu.
O kabak mıydı ki?
Kabak da.
Hmm. Evet. Şimdi onları doğrayacaksın herhalde. Hepsini içine harç yapacaksın önce. Ondan sonra da
Şu kabağı ilk önce ben bir oyayım.
bir oy. <laughs> Oyucu yok. Kaşıkla oyacaksın herhalde.
Kaşıkla oyacağım ha.
Tamam.
Niye yakın alıyorsun o kadar?
Nasıl oydu?
<laughs>
<laughs> Nasıl yaptığımı gösteriyorum. Ya uzaktan çekiyorum. Yakın çekin diyorsunuz.
Bak bak.
Yakından çek. <laughs>
Karnı aç hemen bağırmaya başlıyor bak.
Bağırmadım valla. Yok şu an gayet şeyim. Çünkü kendi suçumu biliyorum. Seher çekmeyelim dedi. <laughs> Aldım telefondan bir şeye bakacağım diye. <laughs> Allah. Ansızın. Ama şüphelenmişsin de az çok.
Malzemeler falan önüme yığılınca.
Ben hazırlayıvereyim dedim. Vakit geçsin falan dedim. <laughs> Kaç ay? Bir aydır, 2 aydır çekmiyoruz videoyu, 3 aydır falan.
Ah.
Bakayım ya. Ben böyle yapamadım ki. Benimkinin içine kuş yuvası, bülbül yuvası gibiydi. <laughs> Seher.
Hı.
Hakikaten güzel olmuş şimdi. Baksanıza arkadaşlar lan. Oğlum neredeyse dibi çıkacakmış lan bunu. Ama bu da güzel olur bakayım. Ama anam çok güzel yapıyor bunu. <laughs> Öyle ama annem güzel yapıyor. Dur bulandı.
Git anneanne evinde ye. <laughs>
Gidemiyorum. Gidebilsem vallahi gideceğim de. Anam yapıyor şimdi. Anam çorbayı şeyi yemeği yapar. Yok Seher de güzel yapar canım. İsterse. Bir de bu arada şey. Ramazan geldi, trafik mırafik azalmış arkadaşlar. Hakikaten bir aydır falan hani sabahları işe gidiyoruz. Seher'le ben hani bunu bırakıyorum. Bazen ben giderken beraber gidiyoruz. Yani Seher bile çileden çıktı trafiği görünce. Yani düşünün Seher ben değil artık. Ama 2 gündür değil mi?
İyi, 2 gündür rahatladık.
2 gündür biraz trafik falan hiç kalmamış. Okulla falan kapandığından biraz da şeyden. Aa onda mı? O nereye hocam şimdi? Yarı yarıya mı olacak? Biraz daha yukarıdan kes. Heh.
Evet, şurasıyla başka bir şey yaparız.
Orasıyla da onu yaparız bir şeyler. Allah büyük. Zaten patates dağıtacak başbakan. Çoktan aldım. 85 kuruş.
85 mi?
Ha, ya Niğde'nin patatesi herhalde. Geçen sene de oradan aldım adı. Efsane bir patates oluyor. Ben hani devrekane kasaplar patatesi falan alıyorum. Güzel zaten o. Ama bu da çok şahaneydi. Geçen sene aldıydık. Hatta kız kardeşlerime falan da alıverdim dedi. Beğendiler de. Buna bir oyacak lazım Seher.
Evet.
Olsun ya. Oldu o kadar.
Bunu ben seviyorum.
Aynen. Bıçağına verin de az bir şey kes istersen.
Ha.
Şöyle bicik bicik et bir kere şöyle.
Yok yok yok, yeter. Bu zaten bu benim için. Senin için değil.
Bir çorba yapacağız herhalde değil mi? Tarhana çorbası yapacağım herhalde.
Tarhana yapacağız ha.
Tarhana... Sofrayı da çekelim ha.
Onu akşam çekeriz.
Ha. Bir de canlı yayın yapalım bir gün. Millet Ramazan'da.
Tamam, yaparız hepsini.
Hepsini yaparız.
<laughs> Hepsini yaparız daha. O yeter.
Zayıflamışsınız Seher Hanım.
Bilmiyorum ki işte biraz zayıfladım sanki.
İyi iyi yeter. Yeter, fazla gerek yok.
Şimdi hastalık zamanı. Ramazan'da.
Ha, zaten oruçsunuz.
Aynen.
Akşam bir kere yemeğini yiyeceksin. Az bir şey, bir tabak. Kalkacaksın, bir çay içeceksin, kahve içeceksin. Sonra bir tane daha yiyecek bence. Ha ben duramam da. <laughs> Dün markete girmişim. Neslişah diye baba ne yapıyorsun sen dedi. Dur bir dakika şey yaptı. Odaklanma sorunu yaşıyoruz. Ha güzeldi. Baba sen ne yapıyorsun diyor. Ne yaptım kızım dedim. Şaşırmışım biliyor musun? Hani almıyorum bir şey ama Yani pahalı zaten her şey. <laughs> Hani her gördüğün insanın canı ister mi ya? Hiç aklına gelmeyecek şeyle Seher. Böyle böyle benim hiç tarzım olmayan şeyle. Bakıyorum.
Mesela?
Mesela ne ya? Bir sürü şey. Mesela o katmer gibi şeyle hani ekmek fırının yanında.
Ha.
Ben sen, canı hiç aklıma gelmez yani. Çikolata falan aklıma geliyor belki de. Kasa arkasından bir şey istiyor musun diye kız.
Kasa arkasındakileri de mi saydım?
Hepsini isteyeceğim neredeyse. Çoko krem falan var ya böyle kaşık kaşık yiyeceğim. Ama tabii orucu açınca hepsi bitiyor. Evet, şimdi pirinci yıkadık, şey ettik, soğan çektik az bir şey şöyle. Ben az soğan, fazla soğan sevmiyorum. Kıymanın da kilosu 62 milyon liraymış.
Ah, şöyle.
Yağsız. Kız çok değil mi?
Değil.
İyi. Yasemin de hocaya bir çorbayla akşam iftar ettirtiyor. Bak şuraya bir kilo kıyma koydu içine. <laughs> Yasemin bayağı çıldırıyor bunları izledikçe.
Yasin ya.
<laughs> Yok daha Funda Hanım'dan da karpuzu bekliyoruz artık. Şey sezonu bitti. Neydi onun adı? Portakal, narenciye. Tuz, şurada nane aşkısı. Buyurun sayın müdürüm. Kayınlam da video çekivermiyor. Bir çekiversene bir şeyler atıversene ne güzel. Annelinden turşu falan. Ha? Bir iftar sofrası, balkonunu, bahçeni şöyle güzel bir yemek yapar da.
Evet.
Kayınlam sana diyorum ha. Duyurulur. Video çek.
Video çek anne.
Video çek. Aşkısı ben onu yıkamadım ya. Bir dakika yıkayayım. Dur.
Tamam.
Evet Seher Hanım. Seher Hanım içinin biraz fazla olduğunu idrak ettiniz değil mi ama?
Evet ettim.
Ya bana katıldın ya. Ama şey doldurursun. Etli yaprak sararsın ya da biber bir ara.
Aynen.
Dolabım nasıl duruyor buzlukta. İçine ne kattın Seher?
Salça, dereotu, pirinç, nane, soğan.
Nane, soğan. Hepsini rendele. Soğanı rendeleyip gerisini hepsini karıştırdın.
Evet.
Baharat ne istiyorsan.
Evet.
Tuz.
Evet.
Bunların üstüne bir şey örtmüyorsun ha öyle biberdeki.
Hayır, örtmüyoruz. Çünkü tutuyor kıyma. Az bir salçalı su da yapabilirsin. Normalde.
Üzerine sadece su ekleyeceksin ha sen şimdi bugün.
Yani ben su eklesek daha iyi. Salçalı su yaptım ben geçen gün.
Nerede?
Şule Hanım'da. Çok da şey olmadı yani. Gözüme güzel gözükmedi.
O zaman gerek yok.
Ama salçalı suyla siz de suyunu seviyorsunuz.
Evet ben seviyorum.
Sen bir salçalı su yap buna.
Tamam bir de salçalı sos yani.
Hı hı.
Yutkunuyorum ki ben bile.
<laughs> Acıkmışsındır. Neyle akşam edeceksin sen?
Kız belki de artmamış ya. Ne akşama ettim ya saat 3-4 oldu işte gayrı. Bir şey kalmadı. 3 saat kaldı.
Böyle bir tane daha patates koyabiliriz aslında.
Vereyim mi?
Hı hı. Hem durdurur onu.
Evet. Son bir tane daha patates yaptık. Dökülmesin diye. İyi, yanına domates falan bir şey sıkıştırıversin. Bir şey olmaz.
Yok yok, tamam oldu.
Hem suyu çıkar böyle domatesin.
Oldu oldu.
Özü çıkar. Salçalı sosu da ben yapayım.
O bayağı çok olmuş buna.
O ben kat yani artanını durar.
Şey katarız.
Yemeğe kat, çorbaya morbaya.
Çorbaya katarız.
Wow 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 wow. Efsane. Arkadaşlar buyurun iftar edelim. <laughs>
Ne yapıyorsun yanına bunu şimdi?
Bunun yanına ne yapıyorsun? Çorba. Sen buraya mı geliyorsun?
Ben şöyle bunu koyacağım artık işte.
Sen bayağı zayıflamışsın ya.
Allah Allah.
Allah. Çorba yapıyorum. Yapacağım.
Hı hı. Fasulye piyazı yapacağız.
Fasulye piyazı evet. Burada marulumuz şeyimiz hazır.
Aynen onu doğrayacağız.
Başka da bir şey yok. Tamam işte bu kadar.
Bunun suyunu koyalım. Sen kaynattın herhalde bunun suyunu.
Kaynattım kaynattım.
Tamam, bunun suyunu koyalım.
Tüpe koyalım. Ondan sonra Allah'ımıza size emanet edelim.
Evet arkadaşlar.
Biz size bunun en son pişmiş halini şeyde göstereceğiz.
Kapak fotoğrafına koyacağız. Oradan görürsünüz zaten.
Aynen öyle. Aynen öyle. Allah'a emanet olun.
Hoş kalın, hoşça kalın.